Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün hastaneden geldim. Her şeylerim çok büyümüşler. Onun için bunları toplamam lazım arkadaşlar. Yarısını dondurucuya koyacağım. Yarısını da kurutacağım. Tazelerini şimdi topluyorum. Kuru kuru fasulye yapacağım böyle. Şu şekil. Ama salatalıklarım o kadar büyümüş ki maşallah subhanallah. Şunu bakın arkadaşlar. Sizinle beraber toplayalım bunları. Arkadaşlar, hastaneden geldim ben. Çok büyük ameliyat geçirdik. Sizden dua bekliyorum. Arkadaşlar, çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Şu salatalıklar ne kadar çok büyümüş. Ben arada bir gelip gidiyorum ama başkasına bırakıp geliyorum. Ama gene de bunlar çok büyümüş. Her geldiğimde topluyorum. Maşallah subhanallah, çok güzel olmuşlar. Şunlara bak. Maşallah, zaten 5 tane mi ne dikmiştim, şöyle bak. Taze taze o kadar güzel olmuşlar ki maşallah subhanallah. Biz tabi kahvaltı etmez olduk hastanede olduğumuz için. Allah'ın izniyle inşallah hayırlısıyla çıkarız bugün. Bunları yeriz. Dua edin. Bizim dua ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için böyle hepsini de toplayalım böyle. Bunları şekil şöyle, bunlar biraz daha durdum çirkinleşir. Bugün çok şey oldu. Rüzgar esiyor. Şunlara baksana maşallah subhanallah. Çok yani maşallah. Şuraya bak. O kadar çok oldular ki. Tane çift çift. Şunlara bak. Maşallah. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Şunlar var mı? Aa, maşallah subhanallah. Bunlar şişman şişman olmuşlar. Böyle nasıl desem değişik değişik olmuşlar. Aa, şunun üçü de birlik olmuş. Üçü kardeş olmuş bunların. Şunlara bakın bir şöyle. Şuraya bak, bir kova topladım. Maşallah subhanallah. Şurada var mı? Aa, orada da çok. Onları da alalım. Şöyle. Bak birisi ipi gidiyor, görüyor musunuz? Bunlar ipi çok seviyorlar nedense. Maşallah şuraya bak. Ha, hep sulamıştım ben bunlar hep böyle şey olmuş. Çamur olmuşlar. Çamur içi. Aa, dikenli salatalık da var. Şöyle turşuluk. Bundan dikmiştim ben kendim tohumdan, biliyorsunuz arkadaşlar. Aa, bir tane daha var bundan. Dikenli salatalık.
Bakalım başka. Ha, öbürküsünden var. Şöyle. Maşallah, subhanallah, ne kadar çok oldu bu böyle. Şuna baksanıza. Maşallah, Allah'a emanet. Bir kova doldu. Daha başında o <laughs> küçükleri, şunları almıyorum. Bak şöyleleri almıyorum. Başında bayağı çok. Şöyle. Fasulyeleri toplayacağım şimdi. Şunları görüyor musunuz şöyle? Maşallah fasulyelere bak. Şu renkler çok seviyorum ben. Şunlar var ya. Şu renkler. Şöyle. Dün topladım dün epey. Dün akşam geldim. Hemen doğru fasulyenin içine girdim. Böyle. Börülceler de olmuş. Bunları da alalım. Bugün toplama günü olsun. Şimdi birazını temizleyeceğim. Fasulyelerimi şey yapacağım. Kuru fasulye yapacağım. Yeşil fasulye kurusu yapacağım. Fasulyeleri. Böyle. Şunları şöyle alalım. Bunların bu börülce toplaması çok şeydir. Böyle hani şurayı kopardın mı şu başını şöyle almazsan, kıvıp böyle almazsan hep şuradan çiçek veriyor ya şöyle. Onun için bunu böyle narin narin koparacaksın börülceyi. Hani sapını koparttın mı bir daha çiçek açmaz, çiçek vermez. Börülce öyle. Maşallah şuraya baksanıza börülceye. Güz börülcesi olmuş bunlar. 2-3 şeyin oldu mu maşallah Allah verip duruyor. Sen yeter ki ya azmet. Şunu bak şuraya. Ay. Karınca çok yalnız bu sene. Ne kadar ne ettiysem karıncanın önünü alamadım arkadaşlar bu sene. Hep karınca. Kül ettim, her şeyi ettim. Külün zamanı geçti mi yine hemen ağıyor yukarı yukarı. Börülcenin çiçeklerinden yiyorlar. O gün şeyi diktim. Pazı dikmiştim. Pazıyı hepsini yemiş şeyler. Kurt çok. Tabii organik olsun diye kurt ilacı da atmıyoruz biz. Onun için hiçbir tane şeyim kalmamış. Şimdi göstereceğim size diktiklerimi bakın.
Maşallah börülce ne kadar çok olmuş. Maşallah, subhanallah. 3-4 günde börülce çoğalıyor maşallah. Şunları da alalım şöyle. Bak şuralara pazı diktim. Pazılarını hiç koymadı kurt. Böyle yedi kurt. Akşam yiyor ama gündüz yemiyor. Bakıyorum dibine. Kurt yok. Şunu bak, pazılarımı hep yedi. Sabahleyin bakıyorum pazılar yok, kaybolmuş. Öyle. Böyle işte şimdi fasulyeler topluyorum. Fasulye toplayacağım arkadaşlar. Böyle topladım yani. Topluyorum bir yandan. Bunlar şey, bunları tohumluk ala koydum böyle renkliler. Ama bunların sarıları da var. Şöyle bak, yeşilleri de var. Şöyle yeşil de çok. Yeşil yeşil uzun uzun Ayşe kadın. Ben bunu geçen sene karışık tohum almış hacı. Ondan bu sene hep böyle oldu. Karışık karışık. Ektim. Bu şekil çıktı. İşte arkadaşlar. Fasulye bunlar. Şu karşıları görüyorsunuz değil mi? Maşallah, subhanallah. Şuralara bak. Arkadaşlar fasulye dikecek oldunuz mu? 7. ayın 7'sinde 8'inde dikin. Fasulye nasıl oluyor diye bir bakın arkadaşlar. Ben de bunu ablamın tecrübesinden konuşuyorum. Bana ablam söyler hep. Ben ablamın dediğini uygularım. Onun için bak. Böyle işte her yer fasulye. Böyle bak kurt böyle yiyor işte. Büyük kurt ta buraya kadar çıkıyor bakın. Arkadaşlar. Bu nasıl çıkıyor bilmem ben bu küçük aslında bu kurt o kadar büyük değil. Buluyorum yeşil yeşil. Ama nasıl yiyor bilmem, sabaha kadar bitiriyor. Her şey. Ben şimdi kış gibi oldu ya hava. Ondan hep dün akşam üzeri geldim ilkinden sonra. Fasulyelerin hep şu yaprakları var ya, onları şu yapraklarını hep böyle elimine aldım. Neden? Çok gür ya fasulyeler biraz ersin diye. Biraz daha olgunlaşsınlar güneşte diye. Güneş görsün diye. Böyle yapraklarını hep kopardım. Şöyle yaprağını koparınca fasulye şeyde kalıyor ya açıkta. Ondan bunlar şey olur. Daha güzel olur sıcak görünce. Şu şekil. Şöyle. Zaten her yer fasulye maşallah. Maşallah subhanallah. Şöyle.
Şuraya baksana. Şöyle. Şöyle alıyorum işte ben. Şöyle fasulyeler. Siyahı da var. Sarısı da var. Maşallah. Şöyle diyoruz. Sarılar da var orada. Sarı fasulyelerim de var. Onları tohumluk ayırdım. Çünkü onlardan hiç tohum kalmamıştı. Bunun bende yer fasulyesi vardı, kısa boylu. Ama çok verimli olduğu için yemeğini yapıyorum ben onun, tanesini. Çok güzel oluyor. Onun için bu beyaz 3 dal çıktı burada. Bunlar tohumluk. Bunları hiç koparmadım. Böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle eve doğru gidiyoruz. Şimdi topladığım fasulyeler var böyle. En sona şeyleri, salatalıkları bıraktım. Şu biberimin harikalığına bakın bir kere. Şuna bak. Ne kadar güzel bir biber böyle bu. Bunu var ya, acı istemiyorsan çok taze koparacaksın. Acı istiyorsan böyle kartlaştığında koparacaksın. Onun için çok güzel oluyor. Hani çok acı da değil. Hem çok acı hem çok güzel, yeşil, tatlı. Böyle. İşte bak şimdi şu başlarındaki şöyle iri olanları alıyorum ben. Şunları. Bunlar acı değil işte. Biraz daha bir gün iki gün daha durdu mu acı zehir gibi oluyor. Çok acı oluyor hem de o zaman. Böyle. Biberlerimiz. Kapıyı kapatalım. Çünkü bir unutursak bizim kızlar gelir, her tarafı halleder. Şöyle şimdi şunu da alalım. Şöyle arkadaşlar. Kovamızı aldık. Şimdi bir yere tarhana döktüm böyle. Tarhananın başında bekliyorum. Tarhana bekliyorum. Ondan sonra şuraya da fasulyeler topladım geldim. Şöyle. Bu da tarhana böyle. Tarhanayı bekliyorum. Burada da fasulyeleri topladım geldim. Böyle bunları ben keseceğim. Böyle kısa kısa temizledim. Bunları ben kurutacağım. Kuru, kuru fasulye yapacağım. Bunların çok tazelerini kopardım geldim. Şöyle. Bak tazecik tazecik şöyle. Şunlar küçük küçük taze taze. Şöyle. Şeyli olmasın, kılçıklı olmasın diye bunları böyle kopardım geldim. Bunları şimdi temizleyeceğim. Bunları sereceğim. Şuraya da şey getirdim geldim. Börülce getirdim geldim. Börülceleri alalım şöyle. Şunların yarısını daha buraya alalım.
Şöyle şekil. Bir kovada şey topladık işte. Böyle. Maşallah. Çok olmuş. Maşallah. Ektikten sonra her şey oluyor. Maşallah var her şey. Yeşil yeşil. Böyle arkadaşlar. Salatalıklarımı topladım geldim. Böyle bir kova. Börülcelerimi topladım. Fasulyelerimi topladım. Şimdi ben bunları, fasulyemi şey yapacağım. Kurutacağım. Salatalıkları dolaba koyacağım. Böyle tarhanamı da bekliyorum böyle başında. Kedi medi gelir diye. Böyle arkadaşlar işte. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Dua edin. Sizin dualarınıza ihtiyacımız var. Hepinizi öpüyoruz. Eden etmeyenden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşürüz inşallah.